Sonra tekamül nasıl devam ediyor? Ben onu çok anlamadım. Her şey bitmiyor mu aslında?
Sence bitiyor mu? Şimdi ben şu bardağa aşık olarak öldüm. Ya da evime aşık olarak öldüm. Ya da çocuğuma aşık olarak öldüm. Benim ezelimde Allah'a kavuşmak var. Mecburum. Oradan geldim, oraya gideceğim. Kavuşamıyorum ki, şu araya girdi. Ta ki bunun sahibi olmadığımı yavaş yavaş o Araf denen yerde idrak edene kadar ben orada takılıp kaldım.
O zaman aslında cehennemde hiçbir şey yok mu diyeceğim.
Cehennem işte bu takılıp kalmadır kızım. Çünkü kabir vücuttur. Sen vücut istek ve arzularına takılıp kalırsan kendi cehennemini kendin öbür aleme taşımış oluyorsun. Çünkü bu bardağa sahip olamıyorsun orada. Olamıyorsun ama aşkın devam ediyor. Bundan daha büyük bir cehennem düşünebiliyor musun? Bir tarafta kavuşman gereken yere kavuşamıyorsun. Onun için Allah diyor ki şu alemde bitir şu işi de gel bana, niye boşuna bu kadar acı çekiyorsun diyor. Onun için dünya ile ilgili arzu ve isteklerimizi, bak, giyinmeyelim değil, yemeyelim değil, içmeyelim değil, evladımızı sevmeyelim değil, eşimizi sevmeyelim değil. Bunlara tapmayalım hale gelene kadar tekamül devam edecektir. Ondan sonra ya da tekamül var. Onu da şöyle söyleyeyim. Hocam Kenan Er-Rifai annem sormuş. Farz edin ki demiş öbür alemde Allah'ın varlığında yok olduk. Tekamül bitti mi demiş. Hayır demiş efendim. Ne olacak demiş annem. Onun her an yeni bir şanla o zuhurunu idrak etmek de bir tekamüldür. Sonsuza kadar o devam edecek kızım. Aksi takdirde biz ne yapalım? Köşkten ibaret olan cennet. Anlatabiliyor muyum?